Merhaba arkadaşlar, ben LPSM Miniş'ten Kitty. Bugün bir tane LPSM Miniş'ten gördüm. Bir tane doodle resmi vardı. Doodle diye okunuyor sanırım, bilmiyorum. Doodle diye yazılıyormuş. Çok tatlı. Ben onları görünce çok şeker olduklarını düşündüm. Ve yapmaya karar verdim. Ve size <laughs> göstermek istedim. Umarım beğenirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Hoşçakalın niye dedim ben? Akılsız kafam. Ah benim pompon kafam. Ah. İyi seyirler. Ben şuraya oturayım. Evet arkadaşlar. İyi seyirler. Çok heyecanlandım. Durun şöyle. Bunlarda fazla heyecanlanabiliyorum. O yüzden şey yapmayı unuttum. Yemek oldu. Ayaklar tutturdum. Ne oldu ya? Neyse. Çok tatlı oldu. <clears throat> Okulda yapmıştım arkadaşımın kalemlerine olarak. O da çok güzel olmuştu. Öğretmenim çok güzel olmuş dedi. Yani arkadaşlarım da çok beğendi açıkçası. Ama ben küçük kalem ve arkadaşımın birkaç kalemiyle, iki kalemiyle kullandım. Ve çok tatlı oldular. Arkadaşlar ben LPSM Miniş'ten birazcık daha farklı yapıyorum. Hem şu görmüşsünüzdür, en altında böyle kedi gibi bir şey var. Böyle kulakları sivri. İşte ben onu daha farklı yapıyorum.
Pikachu'ya benziyor yani biraz. Pikachu'ya benziyor birazcık. O yüzden bir de süt kutusu yapıyorum ben Pikachu'nun yanına. Pikachu'ya benzeyeni. O yüzden herkesin farklı düşünceleri olabilir. O yüzden herkesin düşüncesine saygı duyuyorum ben. Ben LPS'm için şu kıvrılan şey var ya arkadaşlar, onu daha farklı yapıyorum. Korkunç oldu.
Okuldaki daha güzel olmuştu. Ama bu da güzel diye düşünüyorum. Umarım beğenirsiniz. 5 saatten yapamam. Bugün güzel bir etkinlik oldu. İki tane etkinliği aynı anda yaptık arkadaşlar. Bir tanesi müzikti. Müzik isteyenler bilgisayarda öğretmenimize söyledi hangi müziği olduğunu. Diğer resim yapmak isteyenler de resim yaptı. Hem müziği kısık sesle birazcık kısık sesle açtık. Dinledik, çok güzeldi. Herkesin şarkıları farklıydı. Kimisi Katy Perry açtı. Katy Perry açmamışlardı da Shakira açtı. Shakira la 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 açmıştı. Birkaç tane açmışlardı işte falan filan. Sonradan da erkekler kol bastı falan filan açmıştı. En sonunda çok komik bir şey çıktı. <laughs> Maymunlar şey yapıyordu. Kol bastı oynuyordu. Çok komik. Bizim sınıf güle güle bir hal oldu arkadaşlar. Görseniz. Gıcırtı geliyorsa arkadaşlar çok özür dilerim çünkü biz LPS miniş gibi tutturamıyoruz. Bizden neyse. Beceremedim. Ah, kamera yamuldu.
Aa, yetti ama büyütme. Şu tarafı süt kutusu değil de macun kabını yapacaktım. Unuttum. O yüzden şunun gel. Şunun ucunu yapacağım. İlk önce bir süt kutusunu çizelim ben. Diye o yüzden çizelim sonra. Öf hadi be. Hayır.